80-61 112 merkez.
Merkez 80-60 dinlemede.
80-67 Yeşilyurt Mahallesi'ne çocuk hasta yüksekten düşme vakası için çıkış yapalım.
Anlaşıldı, merkez çıkış yapıyor.
Anlaşıldı.
112 merkez 80-61 ayrıldı. Vaka adresi alabilir miyiz?
Aslında araba sürmeyi seviyorum. Yıllardır gelen, süre gelen bir şey bu. Böyle bir teklif sunulduğuna, böyle bir eğitim olduğunu öğrenince, bayanların da yapabileceğini öğrendiğimde ben de yapmak istedim. Hayallerimi gerçekleştirmek istedim. Başta tedirginliğim ve korkum oldu tabii ama eşim ve ailem sayesinde bu korku ve tedirginliğimi yendim. Erkek mesleği olduğunu düşünmüyorum. Bayanların da yapabileceğine inanıyorum. Yeter ki isteyelim, cesaret gösterelim, yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Başta ilk görünce tabii şaşıranlar oluyor. Sivas'ta böyle bir uygulama ilk.
Özellikle hemcinslerim beni gördüğünde alkışlıyorlar, yanıma gelip tebrik ediyorlar. Nerenin ekibi olduğumu soruyorlar. Hoşlarına gidiyor. Tabii bu da benim hoşuma gidiyor. Bazı sürücülerimiz yol vermiyor tabii ama genelde Sivas halkı bilinçli olduğunu düşünüyorum. Yol veriyorlar. Trafikte de bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yaşama yol verin. Ambulans geldiğinde içinde acil bir vaka değildir diye düşünmeyin. Boşa siren çaldığımızı düşünmeyin. Siren çalıyorsak tabii ki bir aciliyetimiz vardır. Yol verin ambulanslara.
80-31 dinlemede.
Anlaşıldı 80-31 trafik kazası vakası için Ali Baba Mahallesi'ne çıkış yapalım.
Anlaşıldı, merkez tamam.
Merkez 80 41 90 57.
Anlaşıldı.
Öncelikle araba kullanmayı çok seviyorum. 8 yıldır da aktif bir şekilde araba kullanıyorum. Onun dışında sağlıkçı olarak arkadaşlarıma şoför anlamında da yardımcı olmayı düşündüm. Ve herhangi bir durumda şoför arkadaşın da başına bir iş gelirse yine ben bir şekilde müdahale edebilmeyi istediğim için şoför olmayı istedim, tercih ettim. Öncelikle çok güzel tepkiler almaya başladım. Zaten çevremdekiler benim araba kullanmamı da beğendikleri için genellikle beni destekleyici tepkiler oldu. Şu ana kadar herhangi bir zorlukla karşılaşmadım. Sivas halkı olarak öncelikle bu konuda gerçekten çok destekleyici şekilde tepkiler almaya başladım. Genellikle birbirlerine karşı göstererek gülümsüyorlar, alkışlıyorlar.
Hasta ve yakınları işte hastaneye gittiğimizde beni direksiyon başında gördükleri için mutlu olduklarını dile getiriyorlar, gurur duyduklarını dile getiriyorlar. Bu beni de mutlu ediyor. İstedikten sonra kadınlar olarak yapamayacağımız hiçbir şey olmadığını düşünüyorum ve aktif bir şekilde gösterdiğim için de çok mutluyum. Öncelikle herhangi bir ambulans tepe lambası gördüklerinde ya da siren sesi duyduklarında paniğe kapılmadan ambulans siren sesinin nereden geldiğini dinleyip ardından da güvenli ve sakin bir şekilde yol vermelerini istiyoruz.
251 Köy meydanındayız. Hasta yakınlarını yönlendirir misiniz?